Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere okey ıstakası nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle 8 cm'ye 10 cm tahtamızı 43 cm uzunluğunda kesiyoruz. Planyada tahtanın iki kenarını düzeltiyoruz. İki kenar düzelttikten sonra 82 milimetreden kesiyoruz tahtayı. Şu an tahtamız 81 milimetreye 71 milimetre ölçülerinde. Şimdi kestiğimiz tarafı düzeltiyoruz yine. Yaklaşık 80 milimetre kalacak. 79 milimetreye 70 milimetre oldu tahtamızın ölçüsü. Şerit testeremizin tablasını 30 dereceye, siperimizi de 7 santimetreye ayarladık. 80 milimetre olan tarafı tablaya dayıyoruz ve o şekilde kesiyoruz. Şerit testereyle kestiğimiz yeri de planyada tekrar düzeltiyoruz. Evet, ıstakamızın ana şekli bu şekilde. Ölçüleri de 80, yaklaşık 80 milim bu taraf, 67 milim şu taraf, 18-19 milim civarında o taraf. Derecesi de 30 derece. Kumpasımızı 30 derecelik kısma paralel tutarak şurayı 46 milimden çiziyoruz. Bu tarafı da 86 milimetre. Şimdi bu çizgileri yukarıya doğru uzatıyoruz, taşıyoruz. Tamam, şimdi frezede burayı 12 milimetre alacağız. Burayı da 6 milimetre tarıyoruz bu şekilde. Şimdi gidiyoruz frezemize. Frezimizin bıçağı düz bıçak. Yaklaşık şu an 6 milimetre yüksekliğinde. Buraya bir tane tahta koyduk. Bununla frezenin ayarını yapacağız. Buradan yine işkenceyle sıkıp bu şekilde işaretledik. Şu an yaklaşık 6 milimetre bunun yüksekliği. Şimdi başlıyoruz. Buradan işkenceyle sıkıyoruz. Şimdi tahtayı böyle ilerletip taraya taraya ilerleyeceğiz bu şekilde.
Şimdi bıçağımızı 12 mm'ye ayarlıyoruz. Bir tahta yardımıyla. Bu tahta 12 mm kalınlığında. Bunu biraz sonra da kullanacağız tekrar. Evet, burası ilk katmanımız. Şimdi şurayı 6 milimle alacağız tekrar. Bıçağımızı 6 mm'ye ayarladık tekrardan. 12 milim kalınlığındaki tahtayı şu alta koyacağız. Bu şekilde tahtamızı düzgün bir şekilde işleyebileceğiz. Istakanın taşları dizeceğimiz yerleri hazır. Taşlar da bu şekilde duruyorlar. Şimdi zımparalamaya başlıyoruz. Şimdi de kenarlara pah kırıyoruz frezemizle. Evet, zımpara işlemi bitti. Şimdi bu kenarlardaki küçük parçaları yapacağız. Bunun için ceviz ağacı kullanıyorum ben. 12 milimetreye 10 milimetre ölçülerinde bir ceviz ağacı.
Matkaba cam çivisi bağladım. Onunla beraber deliyorum bunları. Çivi çakarken kolaylık sağlasın diye. Cam çivilerini kesiyorum. 1,5 santim boyunda yaklaşık. Bu deldiğim deliklere bunları takıyorum. Çivileri görünmesinler diye gömüyorum iyice içeri doğru. Fazla tutkalları peçeteyle temizliyorum. Yoksa zımparalarken bayağı uğraştırıyor insanı. Tutkalla macun yapıp çivilerin kafasını kapatacağım. Bir gün sonra tutkalları zımparalıyorum.
Istakamızı zeytinyağıyla cilalıyoruz. Ve ıstakamız hazır. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.